Neydi bu? Bu da <laughs> altı buçuk aylık koşmaya başladı kerata. Maşallah yavrum. Ocak on beş yavrusu. yedi aylık oldu. Koşuyor ama nereye koşuyorsun bu kadar? Oğlum sen nereye koşuyorsun bu kadar? Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de devamlı gündem olan e, bir soru cevaplamak istiyorum. E, herkes özelden yazıyor. Ben de kısa ve net cevaplar vereyim size. Bu bit sorunu e, her kümeste olduğu gibi e, herkeste yaygın bu ara. E, daha önce ben size ne söylemiştim? Badana yapacağız demiştim kümeslerimize. Bundan iki ay önce, iki üç ay önce ben badana yaptım. Badana yaparken de e, şey çektim, video çektim. Ve e, on beş gün arayla da çınıpır e, bit ilacı kullandım, attım. Şükür her sezon olduğu gibi gene bu sezon bitsiz bir sezon geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar e, eğer biti tahta kümeslerde havyara düşürdüğünüz zaman önüne geçemezsiniz. Bunu ne yapacağız? E, havyara düşmemesi için badana yapacağız. Sönmemiş taş kireçle. Sönmemiş taş kireçle badana yaptık mı arkadaşlar? E, e, bitler oraya girip havyar dökemez. Çoğalma şansları yok kesinlikle. E, tabii benim için e, sezonu ben kapattım. E, çünkü hayvanların çoğu tüyde, karn ağrısı başladı. Yani bu saatten sonra e, ringe gitmeye, müsabaka yapmanın bir anlamı yok. Zaten biz bu hobiciyiz. Ben kendi şahsı adıma hobiciyim. Ben paraya veya şeye önem veren bir insan değilim. Hayvanlarımı seviyorum. Zaten kendim de tatile çıkacağım kısmet olursa. Şimdi ilk bizim hedefimiz bu bit sorunu. Bu bit sorunu defalarca da anlattık, defalarca da söyledik arkadaşlarımıza. Dedik ki badana yapın, badana yapın, badana yapın. Diyor ki çınıpır fayda etmiyor veya ne bileyim değişik ilaçlar hiçbiri fayda etmiyor. Eğer biti havyara düşürdüğün zaman hiçbir şey fayda etmez. Ne yapacaksın? Fayda etmesi için gene badana yapacaksın. Sönmemiş taş kireçle. Badana yapacaksın. Badana yapmasan gene e, kaseti başa alırsın. Gene aynı yerde durursun. Yani bu badanayı yapacaksın, havyar dökmeyecek oraya bit. Bunun başka açıklaması, başka şeyi yok arkadaşlar. Bunu e, kafanıza yazın. Bu işi yapmak istiyorsanız özverili yapmaya çalışın. E, her zaman dediğim gibi Şimdi son son artık herkes e, müsabakalar yapıyor. Çoğu hayvan tüye girmiş. Çoğu e, karn ağrısı başlamış. Terek atmaya başlamış. Yani ben şimdi sezonu kapattım dedim ama e, belki son bir maç daha yapabilirim. O da e, bir izine gidip geleyim kısmet olursa o zaman. Hayvanları, hayvanı sevdiğini anlayacaksın hayvan. Şöyle. <laughs> Kerata. Sonra arkadaşlar bu işi her zaman diyorum severek ve e, özenerek yapmaya çalışın. Hiçbir zaman aşırıya kaçmayın. Önce aileniz, sonra e, hobiniz. Tekrardan her zaman bunu söylüyorum ben size. Önce aileniz arkadaşlar, sonra hobiniz. Bütçenize göre e, müsabakalar yapmaya çalışın. Şimdi festivallerde e, iyi müsabakalar, iyi şeyler oluyor, maçlar oluyor. Tabii herkes bütçesine göre maç yapıyor. E, <clears throat> bu işin her zaman güzel yönleri çok, alternatifi çok, e, dostluğu, arkadaşları çok güzel. Fakat doğru dostluklar, doğru arkadaşlıklar kurmak gerekiyor. Yanlış kişiler içimizde olduğu gibi e, doğru insanlar da çok var. E, doğru insanlarla yol almak, yol gitmek, onlarla e, alışveriş her zaman yapmak. Ama yanlış insanla yol tuttuğun zaman her zaman e, başın bir sıkıntıya düşersin. Bizim bu sene şükür iyi geçti. Kimi zaman kaybettik, kimi zaman e, kazandık. Fakat e, her zaman dediğim gibi bu benim hobim. E, iyi hayvanlar çıkardığıma inanıyorum. E, ve dört beş tane gene bu sezonda, geçen sene dört tane kendine söz ettiren bir hayvan çıkardım. Bu sene de dört tane gene standart değişmedi. Çünkü arkadaşlar ben zaten fazla yavru almıyorum. Yani otuz tavuğun yanına bir tane horoz atmıyorum. Ben tek tavuk tek horoz eşlemeye çalışıyorum. Onu da kendime çıkan yavruları kendim e, müsabaka yaptırmaya çalışıyorum. Zaten benim maçlarımı seyreden arkadaşlar aklına illaki bir şey düşmüştür. Çünkü kendi çıkardığım hayvana e, iyi sağlıklı baktığıma inanıyorum. Güzel dostluklar kurduğuma inanıyorum. E, ha aramızda küçük cevizler de çıkacak. Çıkıyor da. Yani bu işin mesela beraber gidiyorsun, yeri geliyor beraber gidiyorsun. Bir bakıyorsun adam seni rencide ediyor veya farklı bir şeylere giriyor. Yani kendi yapmış olduğu hataları bu sefer sana dönmeye çalışıyor. Hani çok iyi niyetli olduğun için. Ama nedir? Kendisi kaybediyor. Niye kendisi kaybediyor? Biz her zaman sahadayız. Her zaman müsabaka içerisindeyiz. Bir sezon başı bir tane veya sezon sonu bir tane getirmiyoruz. Devamlı müsabaka halindeyiz. Beni tanıyan zaten arkadaşlar da bilir.
Şükür elimizden her şey gelir. Yeri gelir hakemlik yaparız. Yeri gelir kumanda yaparız. Yeri gelir hayvan kendimize büyütürüz, indiririz. Yani bu iş tamamen dereceli bir iş. Bir yere geldiğime de inanıyorum. Bu tabi özveri ve sevgiyle gerçekleşen bir şey. Her zaman dediğim gibi kendim mesela kullandığım Instagram olsun, Facebook olsun, kesinlikle ben müsabaka videosu atmam. Atana da ben kızı, kızıyorum. Çünkü bu işi bilinçli yapın arkadaşlar. Bu işi bir yerlere taşımak istiyorsanız tamamen bilinçli hareketler etmeye bakın. Bilinçsiz hareket etmeyin. Her zaman dediğim gibi <laughs> bilinçli hareket etmekte fayda var arkadaşlar. Yani bu işte bir yere gelmek istiyorsanız önce sevgi, önce saygı. Bunu hiç e, göz ardı etmeyin. Bu hayvanlarımıza bu aylar Temmuz bitmek, Ağustos başı başlamak üzere. Bu aylarda daha önce biliyorsunuz bir ay önce ben B vitamini verdim. B vitamini vermem sebebi şey, e, vücuttaki demirin kana karışması için. Yani çoğu hayvanlara böyle bir şeylik oluyor. E, ayağa kalkıyor, düşüyor. Bu gençlik hastalığı. Yani köpeklerde olduğu gibi hayvanlarda da hayvanlarda da var bu. Hayvanlarınıza bakın, sevin. Böyle sabah bakayım, akşam bakayım yok. Hint horozu, kucak horozu. Kucaksız hiçbir şey olmaz. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Bu aylarda arkadaşlar ne yapın? Dalak alın kasaptan. Aldığınız dalabı, dalağı hafif haşlayıp parça parça kuşbaşı haline getirin. Hayvanlarınıza verin. Veya tavuk göğsü alın. Tavuk göğsü alın arkadaşlar. Tavuk göğsünü kuşbaşı halinde getirin. Hayvanlarınıza verin. Yani her akşam bir bomba, yani bomba bir yem yapın. Mesela pirinç pilavı yapın. Ev yoğurdu dokun. Ev yoğurduyla beraber karıştırın, hayvanlarınıza verin. Sularına kesinlikle her gün taze su hayvanlarınıza vermeye çalışın. Yani bu işi bakarsanız, uğraşırsanız olur arkadaşlar. Uğraşmazsanız hiçbir şey olmaz. Her akşam dediğim gibi farklı bir yem, farklı bir şey uygulayın hayvanlarınıza.
Farklı bir yem, farklı bir yem tarzı. Mesela bu akşam e, benim dün dalak verdim. Ondan önceki gün tavuk göğsü verdim, haşladım. Bugün mısır unuyla e, yumurtayı karıştırıp macun yapıp vereceğim. Yani her gün farklı bir şey vermeye çalışıyorum. Tabii burada yeşilliğin içinde benim hayvanlarım gezme şansı var. E, bahçemiz müsait. Yeşilliğin içinde geziyorlar kendileri. <laughs> Böyle her hayvanımız bize böyle yakın davranıyor. Niye? Baktığımız için, sevdiğimiz için arkadaşlar. Her zaman bazen insanın böyle bir canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Yani gittiğin insanlardan böyle şey görüyorsun, darbe görüyorsun. İnsanı üzüyor bu. Çünkü geldiğimiz nokta e, farklı bir noktaya geldi artık bu horozculuk. Niye? Yani insanlar, yani yapılarım değişti artık. Neleri değişti ben de anlayamıyorum. Yani çok farklı bir şeyler içerisine girdik. İnşallah düzelir bu işler. Tabii e, maddiyat her insana yansıyor. Herkes stres atamıyor bizim gibi. Bizim neyimiz var? Bahçemiz var iyi kötü. Burada geliyoruz, stres atıyoruz, uğraşıyoruz, bir şeylerle yapıyoruz. Bir şeyden mutlu olmaya çalışıyoruz. Ufacık bir şeyden mutlu olmaya çalışan insanlarız. Her zaman dediğim gibi bu hobi çok güzel bir hobi. Kimseyle yarış halinde değiliz. Şükür. Çıkardığımız hayvanlar her zaman Türkiye'de başa dövüşmüş ve başa kalmış hayvanlarımdır. Bunu herkes bilir, benim kendi taşçı serim. Başarılı olmadığımız dönemler de oldu. Çünkü arkadaşlar çok yavru almanın bir anlamı yok. Ee, tamamen e, secereli yavru almak. Yani neyi neye vuracağımız. Mesela bak benim e, geçen sene üç tane iyi tavuğum vardı. Baş tavuğum, öyle söyleyeyim. Her sezon bunlar da iyi yavru çıkıyordu. Fakat o dönemde e, damızlık ettiğim iki tane hayvanım e, vefat etti. Yaşlı oldukları için. Bu sefer onlara horoz bulmak, uydurmak çok zor bir iş. Her horoz her tavuğa uyacak diye bir kaylı yok. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü sistem ve e, tertip el farklıdır. Benim sevdiğim mesela e, bende yedi sekiz dövmüş, sekiz dövmüş, sekiz müsabaka yapmış veya dokuz müsabaka yapmış, on müsabaka yapmış hayvanlar çıktı kendi kümesimde bir dönemde. Fakat e, başarılı olmadığım dönem de çıktı. E, fakat ben bunların eksiğini her zaman gördüm. Ne dedim ki ya bunun bu eksiği var veya şunun bu özelliği kayıp. Benim sevdiğim hayvan Aksattığı zaman sallamayacak. Yani suyu uzatmayacak. üç dört dakika içinde e, müsabakayı kendine çevirecek ve bitirecek, neticelendirecek. Şükür biz kendi <laughs> ne oldu oğlum? Biz kendi sistemimizi kurduk. İnşallah e, herkese de aynı şekilde devam eder. Sadece e, bu işe yeni başlayan veya eski ustalarımdan veya e, belki ben onlara göre yanında çırağım. Belki benim dediklerim e, onların yanında biraz yaban kalır. Ama bu işte nedir? Her zaman bunu söylüyorum. Çoğu arkadaşım ulaşıyor ya abi bir, bize bir tavuk ver veya horoz ver veya farklı. Arkadaşlar bakın. İyi kötü kapınızda bir Hint horozu var. Bunu unutmayın. Bak benim dediklerimi her zaman yabana atmayın. Ee, bugün Fikri Balci dediğin zaman yabana atılmayacak. Çünkü ben çabalayarak tırnaklarımı hayatımda her şeyi kendim başıma yaptım bu hayatımda. Ve şunu da söylüyorum size. E, başarı elde etmek istiyorsanız arkadaşlar ilk olarak e, çıkardığın hayvanı göreceksin. Ne eksiği var? Yani şu atıyorum at geziyor. Ama elleri bomba. Bu ne yapacağım? Bunu dikleştirmek için babayı değiştireceksin. Veya e, hayvanın müsabakası esnasında aksatıyor. Çok kısa da elleri bomba. Sistemi çok güzel. Fakat aksatıyor. Ne yapıyor? Bu sefer oynuyor. Bunun gene babayı değiştireceksin. Anneyi değil. Anne sabit kalacak. Kızlarından çıkanı ekleme yapacaksın. Atıyorum her şeyi dört dörtlük fakat gagası çok zayıf. Gene babayı değiştireceksin. Anneyi değil bak arkadaşlar. Ondan çıkan kıza tekrar farklı bir horoz gireceksin. Ve vurduğun damızlıkta her zaman biri yaşlı biri yavru olması lazım ki taze kan her zaman girsin diye. Bunu da kulağınızda küpe yapın. Damızlık tutturmak, yapmak öyle kolay değil. Hemen vereyim alayım o iş kimse kimseye iyi damızını böyle tutmuş damızını vermez. Verirse de çok büyük mevlalara verir. Tabii karakter olarak değişir bu. <laughs> Şimdi e, şunu her zaman şunu söylüyorum. E, bu işin dostluğu çok güzel. Arkadaşlığı çok güzel. Fakat içimize çürük e, cevizler her zaman olduğu gibi her dönemde var. Her iş sektörde var. Bunu unutmayın. İnsanların tabiatı niye böyle bozulmuş ben de anlamıyorum. Ama e, inşallah düzelir. E, inşallah herkes kendini bilir. Kimse yaptığı işten e, alnın akıyla yapmaya çalışır. Bu alışverişte alırsın verirsin ayrı bir şey. Ama bu iş, her işi yapıyorsan yap, layıkıyla yapmaya çalış. Kimseyi arkandan küfür ettirme. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Ee, dediğim gibi anatomi olarak bu ayda her zaman farklı farklı yemler verin hayvanlarınıza. Farklı farklı şeyler verin. Suları her gün temizleyin. Kümeslerinizi mutlaka e, badana yapın. Sönmemiş taş kireçte. Bir de mevsim geçişi, yani Ağustos bittiği zaman Eylül'ün başında mutlaka arkadaşlar e, ikili karma suda eriyen aşınızı yapın.
Herkese teşekkür ederim. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için görüşmek üzere.